Ha, ebe. Olamaz, beni ebeledin. Hadi şimdi de saklambaç oynayalım. Ya ama ben çok sıkıldım. Hep aynı oyunları oynuyoruz. Bugün de farklı bir oyun oynayalım bence. Evet, ben de sıkıldım ama saklambaçı çok seviyorum. Lütfen lütfen. Tamam oynarız da ama o bıktırmadı mı artık? Hep aynı oyunu mu oynayacağız? Aa doğru. Ne oynayalım o zaman? Buldum. Anneme soralım. Tamam hadi soralım. Ben senden daha hızlı koşarım bir kere. Na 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 na. Biraz da tuz koyalım bakalım yemeğe. Tuzsuz olmasın değil mi? Anne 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 anne. Anne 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 anne. Ne oldu çocuklar, bir sorun mu var? Evet anne, bize göre büyük, sana göre biraz küçük bir sorun var. Neymiş bakalım o sorun, merak ettim. He, evet merak etmiş olabilirsin. Anne, biz bildiğimiz bütün oyunları oynadık ve şimdi canımız çok sıkılıyor. Bahçemizde oynayabileceğimiz bir önerir misin bize? Kızlar önersem bile dışarı çıkamayacaksınız ki. Yağmur yağacakmış. Oo, peki biz ne oynayacağız? Evde oynayabileceğimiz bir oyun. Ev saklambaçı. Evet, bunu hiç oynamamıştık. Kızlar bu tarz oyunlar evde oynanmaz ki. Doğru, ev çok dağınık olur ve bir yerlerimizi çarpabiliriz. Kızlar, efendik anne. Oturarak oynayabileceğiniz güzel bir oyun buldum galiba. Ne ki? Tıp. O ne ya? Okulda bir kez oynamıştık ya, unuttun mu o oyunu? Ama anne o çok zor bir oyun. Bakalım kim daha çok konuşmadan durabiliyor. Bu şekilde kim daha az konuşuyor onu da öğrenmiş olacak. Ve size bir ödül vereceğim. Peki anne, bunun bir süresi olmalı. Sonsuza dek konuşmadan duramayız ki. Akşama kadar. Akşam babanız eve gelince bu konuşma olayı bitecek. Peki anne, ikimiz de dayanabilirsek? O zaman ikiniz de ödülü kazanırsınız kızlar. Çok güzel yemeği yapmaya devam edeyim. Tıpı başlat anne. Başlatıyorum. 1, 2, 3, tıp. Artık sadece böyle içimden konuşabilirim. Acaba içimden ikizimle konuşabilir miyim? Galiba böyle bir şey mümkün değil. Neyse, ben devam edeyim. Ama içimden kitap okuyabilirim. Ben de boyama ödevimi bitiririm. İçimden konuşmak eğlenceliymiş. Bakalım kim daha çok dayanacak. Ben de heyecanlandım. Hangi kitabı seçsem acaba? Ona ödev yapacağımı nasıl anlatacağım? Oradan çıkması gerek. Ne diyor bu ya?
Çekil oradan, çekil, çekil. Nasıl anlatacağım bunu? Acaba ona bir mektup mu yazsam? Evet evet yazabilirim. Ama ben okuma yazma bilmiyorum ki. Anneme yazdırayım. Ama anneme mektup yazmak istediğimi nasıl söyleyeceğim? Olamaz. Ben de ödevimi diğer odada yapayım bari. Ne dedi bu ya şimdi? Aa, bu kitabı çok seviyorum. Onu okuyayım. Tık tık, içimdeki benden dışındaki ben. Beni duyuyor musun dışındaki ben? Bari seninle sohbet edelim. Neyse galiba duymuyor. Yaşasın, ödevim bitti. Şimdi oyun oynayabilirim. Aa, benim kırmızı ayıcığım nerede? Anneme sorayım. Ama konuşamıyorum ki. Nasıl soracağım? Kırmızı ayıcığım diyorum. Allah anne lütfen. Hadi anne anla artık. Anlamıyorum kızım maalesef. İstiyorsan kaybet oyunu. Kitap okumaktan dilim damağım kurudu. Gideyim de su içeyim. Nom, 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 nom. Su istiyorum, su. Su ver bana. Su ver. Galiba susuzluktan öleceğim. Neyse. Artık tıp oyununu ben kaybedeyim. Kırmızı ayıcığımı galiba boyamayacağım. Neyse, kırmızı ayıcığım bir oyundan daha önemli. Hem böyle akşama kadar dayanamam ki ben. Oyunu kaybedeyim daha iyi. İkizim kazanmış olur böylece. Sevinir o da. Anne! Aa! Keşke 2 saniye daha bekleseydim. İkizim de söyleyecekmiş. Keşke ben de 2 saniye daha bekleseydim. İkizim söyleyecekmiş zaten. Kızlar ikiniz de kaybettiniz. Zaten ikinizin de dayanamayacağını biliyordum. Siz konuşmadan duramazsınız ki. Doğru söylüyorsun anne. Evet anne, doğru söylüyorsun. Şimdi ikimiz de ödül alamadık mı? Hayır kızlar, ben sizlere yine de ödülünüzü vereceğim. Yaşasın. Teşekkür ederiz anne. Teşekkürler anne.